Merhaba.
Fırat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Biz deyiz.
Merhaba.
Ee, burası Hisar Hastanesi. Ee, 2005 yılında kurulmuş genel amaçlı bir hastane. Şimdi birlikte Bütünleşik Onkoloji Merkezimize geçiyor olacağız.
Tabii.
Fırat Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, burası Bütünleşik Onkoloji Merkezimiz.
Teşekkürler.
Ee, birkaç ay önce hasta kabulüne burada başladık. Hastanemizde radyasyon onkolojisi, medikal onkoloji, kanser cerrahisi, tüm alanlarda kanser cerrahisi, nükleer tıp hizmetleri e, ve sonrasında hastalarımıza ücretsiz olarak e, diyetisyen, fizik tedavi hizmetleri burada verilebiliyor.
Anladığım kadarıyla kanserdeki en önemli şey erken tanı.
Evet, doğru.
Evet.
Yani ben de şunu sormak istiyorum.
Evet.
Bu tanıyı kişi kanserin çeşidi ne olursa olsun kendinde nasıl bir durumda anlar koyar? Çünkü hani bu tanıyı kişi kendince koyduğu zaman erken olur. Yoksa öbür erken kanların yani bildiğim kadarıyla başka nedenlerden gidip tesadüfi konulan şeyler oluyor. Yani spesifik anlamda hani ben veya şu mu var her sene bir check-up mı yapmak gibi durumlar mı mevzu bahis bu erken tanı için?
Aynen öyle. Hocam burada en önemli şey ailevi genetik aslında yatkınlık. Öncelikle ailemizle ilgili süreçlerimize, sağlık süreçlerimize hakim olmamız gerekiyor.
Bunu söylediğiniz iyi oldu. Teşekkür ederim.
Ee, ve sonrasında da erken teşhis için evet yıllık olarak kontrollerimizi, check-up'larımızı yaptırmamız şart.
Yani hani çünkü hani belli bir şeyde insan anlamaz ama o erken tanı yani bu, bu süreçte en önemli olay diye düşünüyorum.
Evet, çok önemli. Aynen öyle. Fırat Hocam burası robotik ilaç hazırlama ünitesi. Burada %100 steril ortamda el değmeden e, doğru hastaya doğru ilacın hazırlandığı robotik ilaç sistemi.
Kemoterapi zamanın öncesindeki ilaçların hazırlığı burada oluyor.
Evet. Evet. Evet, hastalarımıza hangi dozda ilaç verileceği sisteme yükleniyor.
Sonra
Otomatik olarak hiçbir hataya sebebiyet vermeden hastalarımızın ilaçları el değmeden burada hazırlanabiliyor.
e, böyle bir tesis yani onkoloji birebir spe- spesifik anlamda İstanbul'da başka var mı? Mesela hastanelerde olsun veya başka bir yerde olsun.
Şimdi şöyle hastalarımız e, aslında burada e, tanı, tedavi ve tüm takip süreçlerini alabiliyor. Yani hastalarımızın buradan bir başka hastaneye gitmesine gerek kalmıyor.
Hı hı.
Ama e, diğer hastanelerde bunların bir kısmı parçalı olarak verilebiliyor. Şimdi hastalarımızın e, hizmet aldığı hem kemoterapi boxları var hem de özel olarak hizmet almak isteyen hastalarımız için kemoterapi suite odalarımız var.
Hı.
Hastalarımız genel olarak tedavilerini e, damar yoluyla sıvı olarak aldıkları için hastalarımızın kullanımına ait özel lavaboları var.
Daha önceki tabii e, öyle veya böyle hastanelerde bir şekilde bulunduk. Hastaya mental anlamda destek. Bunun içinde e, çeşitli yöntemleriniz var. Sanırım onlardan bir tanesi de bu duvarın bu şekilde motifi olması galiba.
Evet. Evet.
Hastalarımızı rahatlatan,
Yani buraya özel bir odalardaki
Buraya özel.
evet hastalarımızı
motif bu galiba.
Evet, buraya özel.
rahatlatan, dinlenmesini sağlayacak renkler tercih edildi.
Burası kemoterapi boxlarımız. Şu anda içeride hastalarımız var.
Şu anda kemoterapi görüyorlar bu.
Evet evet kemoterapi görüyorlar.
Bu bölümde mi kemoterapi?
Evet. Hocam burası e, hastalarımız, onkoloji hastalarımızın yatan katı. Fırat hocamız burada sizi ziyaret etmek istedi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Geçmiş olsun, acil şifalar.
Teşekkür.
İyisiniz.
Çok şükür.
Sporla alakalı olduğunuzu söylediler.
Ee, ben atletizmle ilgileniyorum.
Ben de sizi öyle mi? Ben de sizi görmek istedim.
Çok teşekkür ederim.
Futbollarınız nasıl?
Futbol aramız iyi.
Belli ki bir Fenerbahçe hayranısınız.
Evet, evet.
Şey Fenerbahçe'de mi yaptınız atletizm yoksa hani
Yok, biz e, gruplarımız var.
hı hı.
E, yarışlara katılıyoruz. E, İstanbul Maratonu olsun, ultralar olsun. O koşulara katılıyoruz. Biz e, her pazar e, sabah saat 7'de 35 kilometre koşarız. E, yalnız ben bir senedir rahatsız olduğum için şu an sporla ilgilenemiyorum.
A- Acil şifalar diliyorum.
E, 7'de başlayıp 25-30 kişi arkadaş gruplarımızla
Koşan ve sporu bunu hakikaten böyle bir alışkanlık haline getiren ins- insanlara gıptayla bakıyorum ya.
koşu gerçekten çok başka bir şey.
Hem de sporla biz de yani ikimiz de sporun içerisinde olduğumuz için anı olarak ben şöyle arkadaşlar o resmi çekerken takdim kabul ederseniz tabii.
Evet. Ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok memnun oldum.
Sağ ol. Acil şifalar diliyorum inşallah görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere sağ olun.
Radyoterapi hocamız.
Merhaba. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Fırat Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizlere de moral oldunuz. Daha çok hastalara inşallah moral olur.
Ee, inşallah yani inşallah e, umarım ama ben de yani böyle bir tesisin e, var olması bile bu kadar e, kompakt bir yani İstanbul bazında böyle bir kompakt tesisin olması da artı.
Eksikliğini de hissettim evet. Kesinlikle.
Hepsinin bir arada olması yani diğer yerlere baktığımızda İstanbul bazında farklı farklı o avantajından bahsetti.
Kesinlikle. Bizim başka bir merkeze ihtiyacımız olmadan radyoterapi alanında bütün tedavileri yapabiliyoruz. E, bizim 3 tane cihazımız var burada. Bir tanesi normal e, Linac cihazımız, lineer akseleratör. E, bir tanesi MR Linac cihazımız, bir tane brakiterapi cihazımız var.
Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, size teşekkür mahiyetine buyurun lütfen sizi böyle alalım.
Hı hı.
Ee, teşekkürümüzü kabul ederseniz sizin için sertifikamız var.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için.